Herkese selamlar dostlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle beraber ne yapacağız? eFootball iki bin yirmi üç mobile gelecek haftalarda gelen, yani Ocak ayı boyunca itibaren gelecek olan epikler ve Big Time'lara bir göz atacağız arkadaşlar. Kanalı takip edip videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Hedefimiz şimdilik beş yüz abone, beş yüz elli, beş yüz aboneden sonra bin abone olacak. Desteklerinizi esirgemeyin diyorum dostlar. Şimdi baştan şunu söyleyeyim. E, millet burada diyebilir yalan haber yapıyorsun, yanlış haber yapıyorsun diye. Bunlar sadece tahmin arkadaşlar. Yani gelip gelmeyecek kesin değil. Belki de kesindir. Orasını tam bilemiyorum ama Instagram sayfalarında gördüm ve buradan e, sizlere göstereceğim şimdi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu hafta yani beş Ocak itibariyle Brezilya toplarından Zico, Kaka ve Roberto Carlos gelmişti. Şu an top açılımı yapıp zaten kendilerini alabiliyoruz. Gelin başka hangi toplar gelecek onlara bakalım. Şimdi bu toplar haftaya mı gelir? Ondan sonraki hafta mı gelir? Ondan sonra mı gelir? Bu sırasını bilmiyorum maalesef arkadaşlar. İtalya toplarının geleceği konuşuluyor. İtalya toplarının içerisinde Big Time olarak Fabio Cannavaro'yu göreceğiz. İki tane de epik gelecek. Francesco Totti ve Andrea Pirlo. Ama kartlara baktığımızda Andrea Pirlo'nun yaşlı hali gelebilir. Hani PES iki bin yirmi birdeyken arkadaşlar Pirlo'nun iki kartı vardı benim yanlış hatırlamıyorsam. Biri genç kartıydı, diğeri de yaşlı kartıydı. Burada yine yaşlı kartını seçmişler. Pirlo bu şekilde gelebilir. Fabio Cannavaro'ya geldiğimizde Fabio Cannavaro'nun da Big Time olduğunu görüyoruz. Fabio Cannavaro'yu kullananlar yorumlara yazsın ki Fabio Cannavaro zaten oyuna ilk defa gelecek bu sene yanlış hatırlamıyorsam. E, geçen seneden kalan Legendary kartını kullananlar vardır. Legendary kartı bu sene çok iyiydi. E, gerçek kartı nasıl olacak bilmiyorum. Çok merak ediyorum. Francesco Totti'ye geldiğimizde Totti benim sevmediğim oyunculardan birisi. Totti'yi geçiyorum arkadaşlar. Andrea Pirlo'ya geldik. Andrea Pirlo'yu biliyorsunuz ki bu oy-, oyunda daha hızlı yaptılar ve daha bug'lı yaptılar bir önceki kartını. Bu an gelen Andrea Pirlo nasıl olacak? Gerçekten merak konusu olacak. Gelin şimdi asıl seveceğiniz toplara geçelim. Evet, Chelsea toplarına geldiğimiz arkadaşlar, Chelsea'de Makelele, Drogba ve Peter Cech'i görüyoruz. Makelele Big Time olarak gelecekmiş. Bunlar sadece tabi tahmin, söylenti arkadaşlar. Gelirse çok güzel olur. Makelele'nin biliyorsunuz ki bende e, Real Madrid kartı var. Geçen seneden kalan e, Legendary kartı var. Gerçekten ben Makelele'yi çok beğeniyorum. Patrick Vieira'nın kısa hali diyebiliriz kendisi için. Makelele gelirse seksen beş overall'dan başlayacakmış. Didier Drogba'ya geldik. Didier Drogba'da geçen sene yine Legendary kartı vardı. Bazı arkadaşlar beğeniyordu, bazı arkadaşlar beğenmiyordu ki Drogba'nın bence özellikleri çok düşük arkadaşlar. Hız, hızlanma özellikle. Peter Cech'e geldiğimizde Peter Cech zaten oyunun en bug'lı kalecilerinden biri. Yine gelirse iyi olacağını düşünüyorum. Ve geliyoruz o toplara.
A C Milan kartlarından arkadaşlar Frank Rijkaard, Marco Van Basten ve Ruud Gullit'in geleceği görülüyor. Zaten Milan geldi miydi arkadaşlar? İsimler bellidir. Ya Rijkaard, Van Basten, Gullit ya da Maldini, Inzaghi. Bu Kaka da olabilir, Pirlo da olabilir. Başka isimler de ekleyebilirler. Frank Rijkaard'ın arkadaşlar burada e, big time olduğunu görüyoruz. Frank Rijkaard biliyorsunuz ki oyunu iki yönlü oynayabilen oyunculardan birisi. Ama Patrick Vieira'nın yavaş hali diyelim. Yani Patrick Vieira neredeyse aynı ama Patrick Vieira'nın yavaş hali. Van Basten'e geldiğimizde Van Basten'in ayağına top atacaksınız. Adam zıngıldatacak abi öyle. Van Basten'i koşturmayacaksınız. Zaten fazla koşmayı sevmeyen bir adam Van Basten. Ruud Gullit'e geldiğimizde Ruud Gullit de yanlış hatırlamıyorsam klasik on numara tarzına sahipti. Yani orta sahada çakılı kalıyor abi. Adamı ileriye koyacaksınız. Ben dayanıklılığını sevmiyordum Gullit'in. Yani öyle söyleyeyim. Gullit forvette oynayabiliyor, stoper oynayabiliyor. Gullit her tarafta oynuyor. Stoper oynar, göbek oynar, ofansif orta saha oynar. Sağ kanat, sol kanat yap oynar. Santrafor yap orada oynar. Adam her tarafta oynuyor. Gullit'in gelmesi iyi olacak diye düşünüyorum. Ve yeni geliyoruz Barcelona kartlarına arkadaşlar. Barcelona kartlarına Stoichkov'un yani Stoichkov'un oyuna ilk defa eklendiğini görüyoruz. Kendisi gizli forvet pozisyonu ve big time olarak geleceği konuşuluyor. Ee, nasıl bir oyuncu olacak gerçekten çok merak ediyorum. Böyle gelen bazı oyuncular bug'lı oluyor, daha güzel oluyor. Rivaldo'ya geldiğimizde Rivaldo'yu seven pek arkadaşın olacağını zannetmiyorum. Sağ bek Albert Ferrer'in geleceği konuşuyor. Albert Ferrer de biliyorsunuz arkadaşlar hücumcu defans, yani ben yanlış hatırlamıyorsam hücumcu defanslı. Stoper'de de oynama özelliği var ama ben stoperde oynatmamanızı tavsiye ederim. Çünkü Albert Ferrer'in boyu çok kısa olduğu için bekte daha iyi iş görüyor. Ve geldik o toplara. Milletin beklediği o topa geldik abi. Patrick Vieira. Arsenal topları gelirse arkadaşlar big time olarak Patrick Vieira'yı göreceğiz ki Patrick Vieira da ilk defa gelecek oyuna bu sene. Yani geçtiğimiz senelerden yine legendary kartları vardı ama bu sene oyuna ilk defa eklenecek. Herkesin bulmak için can atacağı bir kart olacağını düşünüyorum gerçekten. Dennis Bergkamp'a geldiğimizde Dennis Bergkamp da oyunu e, forvet olarak oynayabilir, ofansif orta saha olarak oynayabilir. Dennis Bergkamp daha fazla pasör bir adam arkadaşlar. Yani o da Van Basten gibi koşmayı sevmiyor ama Bergkamp'ın fazla sevenin olmadığını düşünüyorum. Thomas Rosicky'ye geldiğimizde yine oyunun biraz daha pasif adamlarından ama geçen senenin Pirlo'su neyse, kötü Pirlo'su bu sene iyiyse belki de Rosicky geçen sene kötü bu sene iyi olacak. Yani belli mi olur? Daha bu kartların şimdiki tasarım hallerini görüyoruz biz. Bu tasarım halleri böyleyse yakında eFootball Hub'a eklendiğinde nasıl olacak gerçekten merak konusu olacak dostlar. Bugünkü aktaracaklarım bu kadardı. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Kanala abone olup videolara like atarsanız böyle daha fazla videolar gelecektir. Hedefimiz beş yüz abone. Hedefimizden şaşmadan yılmadan sizlerin sayesinde inşallah beş yüz abone, bin abone, belki dört bin, beş bin, on bin olacağız. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Bay bay.